Evet, Trabzon'a ve kitap fuarına hoş geldiniz. Öncelikle kitap fuarını nasıl buldunuz?
Kitap fuarı öncelikle beklediğimden çok çok daha fazla yoğun. Trabzon halkının müthiş bence yoğun bir ilgisi var buraya. Burada belediye başkanımızın ve kültür müdürünün çok büyük etkileri olduğunu gördüm açıkçası. Ayrıca buraya sanırım 180 tane yazar geldi ve bu 180 yazar hepsi bilinen, alanında çok iyi olan kitapları çok satan insanlar. İnsanların söyleşilere olan teveccühü de ortada. Salonların hepsi dolu maşallah. Kitap fuarı da dolu. Ne kadar gözüküyor şu an bilmiyorum ama hakikaten insanlar buraya hevesle geliyorlar ve Trabzon'da ben bunun devam etmesini umuyorum. İkincisi düzenleniyor ama inşallah bundan sonra da devam eder ve bizler de burada konuşma, derdimizi anlatma, yazdıklarımızı insanlara söyleyebilme imkanı buluruz diye ümit ediyorum.
Peki hocam, biraz kitaplarınıza değinelim. Sizler ne tür kitaplar yazıyorsunuz ve kitaplarınızı yazarken ilhamlarınızı nereden alıyorsunuz?
Şimdi benim iki tane kitabım var. İlki Hasılı, ikincisi de Kafamda Sesler Var isimli kitabım. Her ikisi de deneme türünde aslında. Her ikisinde de ayrı ayrı 20 başlık var ve hayatın farklı konularını ele alan bölümler içeriyor iki kitapta. Hasılı baktığınız zaman aslında 7'den 70'e herkesin okuyabileceği bir kitapken Kafamda Sesler Var biraz daha felsefi bir kitap. Bence okunması daha zor bir kitap fakat Hasıl'dan belki daha iyi bir kitap. Çünkü haliyle ikinci kitap oluyor ve daha öğrenmiş oluyorsunuz bir şeyleri. Nasıl olur, nasıl biter, daha etkili bir şekilde yazabiliyorsunuz. Fakat Hasılı daha fazla teveccüh gördü benim o anlamda. Belki de ilk kitabım olduğu için. Yani insanlar alıp kitabımı okursa haliyle mutlu olurum. Ama bunun etkisi şöyle oluyor açıkçası. Özellikle fuarlarda bizler konuştuğumuz zaman haliyle kitaplarımızla ilgili de konuşuyoruz ve insanlar bizim konuşmalarımızdan etkilenip kitaplarını gidip alıyorlar. Kitaplarımızı gidip alıyorlar. Bunun fuar anlamında kitaplarımıza çok büyük etki olduğunu düşünüyorum ki zaten kitap fuarlarının amacı da bu. Benim kitaplarımda, yani ben çok kendini övmeyi seven bir adam değilim. Kitaplarımın iyi olduğunu biliyorum fakat şimdi sorduğunuz soruya da cevap veremiyorum doğrusu.
Peki o zaman teşekkür ederim. Son olarak siz yazmak isteyenlere nasıl tavsiyeler verirsiniz?
Ya bir kere yazmak öyle ben yazacağım deyince yapılabilen bir şey değil açıkçası. Bunun için çok okumak gerekiyor. Okudukça insan yazabiliyor. Okumadan yazayım dediğiniz zaman bu hiçbir şekilde gerçekleşmiyor. Ne kadar yetenekli olursanız olun önce bilmek gerekiyor. Bilmeden herhangi bir davranışı sergileyemediğimiz gibi yazamıyoruz da. O yüzden çok okumalarını tavsiye ediyorum. Okudukça kendiliğinden yazmaya başlayacaklar zaten.